Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Annemin kendi makyaj malzemeleriyle kendime makyaj malzemeleri yapacağım. Önce aynayı kendime çevireyim. <laughs> Şimdi de hangi tacımı taksam? Bu tacımı takacağım. <laughs> Şimdi de makyajımı yapabilirim artık. Bu annemin ruju. <laughs> Çok güzel oldu. Oh no! Çok güzel oldu. Gel Barbie, sana da annemin rujunu süreyim. Tamam. <laughs> Zaten dudaklarında ruj var. Bakalım güzel olacak mı? Barbie'me çok güzel oldu bu. Barbie'mi çok seviyorum. Bir tane daha ruj süreceğim. O sefer de bunu süreceğim. <laughs> Hop. Rengine bakın, harika. Kırmızı renk. Bundan gözlerimin üstüne de süreceğim. <gasps> Harika. Başka ne sürsem? Tırnaklarıma allık süreceğim ya. Hayır, bu allık değil. Allık. Kendi fırçası. Bu annemin fırçası. Annemin güzel fırçası. Pembe pembe.
Aa, Ada ne yapmışsın kendine?
Makyaj yapıyordum.
Ama bunlar benim makyaj malzemelerim. Neden kullandın Adacığım?
Çünkü artık kendi makyaj malzemelerimi istemiyordum. Benimkiler çok kötü.
Ama Adacığım çok fazla boyamışsın. Gel bakalım buraya gel. Hayır Ada, ben sana çok güzel makyaj malzemeleri getirmiştim. Arkadaşlar ben şimdi Ada'ya çok güzel makyaj çantaları vereceğim. Buraya şimdi hemen koyacağım. Siz ne yapıyorsunuz? Hemen kanalımıza şimdi abone oluyorsunuz ve Ada'nın eğlenceli makyaj videolarını kaçırmıyorsunuz artık.
Tamam.
Hadi bakalım siz abone olun, videomuzu beğenin.
Evet.
Ben de tadadadam.
Aa.
Bakar mısınız arkadaşlar ne kadar güzel kızlar için, kız çocukları için özenle hazırlanmış bir makyaj çantası. Adacığım bu bir.
Evet.
Geliyor, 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 geliyor. Bu iki.
Arkadaşlar bakar mısınız ne kadar güzel. Bunlar Adanın kendi makyaj malzemeleri, makyaj çantası. Bakın böyle açılıyor. İçerisinde de ojeleri, rengarenk rujları, allıkları var. Ay Adacığım sen bunları neden kullanmadın? Gittin benimkileri kullandın. Ve işte bu da sandıklı. Altta rengarenk allıkları var, rengarenk ojeleri var. Farları var, simli, ışıltılı, pırıltılı, sade. E daha ne olsun Ada? Gel önce yüzünü temizleyelim. Dur hemen şuradan bir ıslak mendil alalım. Sil bakalım aynaya bakarak. Nasıl makyaj yaptıysan öyle de kendini temizle bakalım. Aa arkadaşlar ya. Kesinlikle sakın annenizin makyaj malzemelerini kullanmayın, tamam mı? Ne kadar kaliteli olursa olsun çocuklar için özel üretilmiş makyaj malzemelerini annenizden isteyin. Alsın size. Aa, Ada makyaja başladı arkadaşlar. Hemen rujunu sürdü. Bakar mısınız rujun kapağına? Ne kadar güzel. Kızlar için işte ya. Çok güzel. Evet.
Güzel.
Çocuklar için yapılmış. Dur şuraları da biraz daha silim. Ada ay çok nasıl bastıra bastıra da sürmüş benim makyaj malzemelerimi.
Sakın rujumu sürme.
Yok yok sürmüyorum rujunu. Şimdi ruju sürdü. Üstüne de parlatıcısını sürecek arkadaşlar Ada.
Çıkaramıyorum.
Ben çıkartayım mı? Bak şöyle alalım. Ah. Evet şöyle çıkarttım. Arkadaşlar altta da bir katı daha var. Orada da simleri, pırıltıları var ve fırçaları var. Evet göster göster bakalım arkadaşlar, bakar mısınız? Pembe pembe.
Karakterli.
Evet karakterli. Bu karakterin adı neydi ya?
Minimanik.
Mini Manik. Unuttum ben ismini. Aa çok güzel. Bak bak kameraya da bakarak sür, arkadaşların da görsün nasıl sürüyorsun. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çocuklar için özel ışıltılı rujlar yapmışlar. Adacığım hemen ışıltıya geçtin ama daha far sürmemiştin gözlerine. Keşke önce far sürseydik. Ay arkadaşlar Ada simlerini sürmeye başladı. Adacığım çok yavaş oluyoruz ve malzemelerimizi güzel kullanıyoruz. Tamam mı kızım?
O gözümde pırıltılı kaldı.
Evet. Evet gözünde de pırıltı. Yavaş adacığım yavaş oluyoruz. Çok dikkatli olalım. Makyaj malzemelerimizi temiz kullanalım. Güzel güzel olsun. Bak bakayım bana. Wow, çok güzel arkadaşlar.
Birazcık su renkten de süreceğim.
Ada bak şurada nar çiçeği rengi var. Ay çok güzel bir renk. Biz bu rengi hiç sürmemişiz Ada. Bak daha olduğu gibi duruyor. Bence denemenin vakti gelmiş. Tam vakti. Sür bakalım gözlerine de. Evet kaşlarını değil ama. Kaşlarını mı? Heh, oralara. Ay çok güzel. Evet bu renkler tam senin rengin Ada.
Aa, çok güzel. Evet. Şimdi bak getir, ben onları birazcık fırçayla dağıtacağım. Getir bakalım. Hı. Yaklaş şimdi sen bana. Bana bak sadece. Aferin sana. Ne kadar akıllı duruyor benim kızım. Çok akıllı arkadaşlar. Evet şimdi buraya da sürelim. Dur bunu da sürelim. Bakalım bakalım. Ay çok güzel oldun Ada. Şimdi mor allıktan bak, şu mor allıktan kullanabilirsin artık. Evet bakalım mor görünecek mi arkadaşlar Adanın yanağında? Bakalım.
Aa,
Ya gördün mü bak daha belli oldu.
ama görünüyor.
Bak şimdi Ada bak fırçayı bak şöyle yuvarlayarak bak. Biraz bastırıp biraz yuvarlıyorsunuz. Biraz bastırıp biraz yuvarlıyorsunuz şöyle. Ben deneyeyim bir yanağına.
Ben
Sen mi deneyeceksin? İyi tamam evet. Gördün mü? Ama öbür yanağına sürmedik Ada. Evet. Şimdi Adacığım bakayım sana. Vay arkadaşlar çok havalı olmadı mı?
şuraya da yapayım mı? Anlamadım.
Oraya sürme. Şimdi Adacığım Barbie'ne de bence güzel bir makyaj yap. Çünkü Barbie güzel makyajı hak ediyor. Yüzü çok kirlenmiş çünkü. Al bakalım ıslak mendil verin ben sana. Heh, Barbie'nin yüzünü temizle.
Dudakları da kirli.
Evet gel gel burada masada temizle. Heh. Evet şu aynayı geri itebiliriz.
Tertemiz oldu Barbie.
Evet şimdi güzel bir makyajı Barbie de hak ediyor arkadaşlar. Çünkü az önce yüzü çok kötü olmuştu.
Ama Barbie'ye bir sürü makyaj yapacağız.
İyi tamam.
Barbie'ye bir sürü makyaj yapacağız.
Hadi bakalım.
Dudak.
Evet tam bir Barbie rengi arkadaşlar. Pembe pembe rujunu sürüyor Ada.
Ay çakmışsın. <laughs>
İşte. Aa arkadaşlar burada çok güzel ojeleri de var Adanın. Belki Barbie'ye oje de sürmek ister biraz daha. Ne dersin Ada?
Tabii ki de süreceğim.
Tamam. Ay Barbie çok güzel oluyorsun. Sana pembe çok yakışıyor. Ay kıyafetine de bayıldım. Kendin tasarlamışsın Ada. Bu Barbie'nin kıyafetleri değil çünkü. Ama bunları diğer Barbie'lerle kombin yapmış. Çok güzel olmuş bence. Evet şimdi tırnaklarına oje zamanı.
Astım. Astım.
Evet aferin sana. Evet kaldır ellerini. Kaldır kaldır kaldır. Evet fazla parmaklarını taşırma. Sadece tırnakları, tamam mı? Çok güzel oldu. Diğer tırnaklarına da mor sürebilirsin istersen. Bu elinde mora boyayalım bu tırnaklarını da. Hadi bakalım. Ay Ada, Barbie'den sonra da kendi tırnaklarına da sürebilirsin.
Barbie sana da göstersin.
Aa, çok güzel. Arkadaşlar bu arada bu ojelerimiz asetonla değil suda çıkabiliyor. Çeşmenin altında hemen foşur foşur yıkıyorsunuz. Hemen suda çıkıyor zaten. Çocuklar için özel üretildiği için. Evet. Ada bir tane de kendine sür bakalım senin tırnağında nasıl görünüyor.
Ama ben mavi süreceğim.
Mavi mi süreceksin?
İkisini de süreceğim.
Tamam bir tane mor sür bir bakalım tırnağına.
Rengarenk de kısa süreceğim.
Tamam bir moru sür.
Benim de kısa olsun.
Tamam moru sürsen bir bakalım.
Mor büyük parmağım.
Evet. Tırnağın bir tanesi mor.
Belli oldu.
Evet, çok belirgin oluyor. Evet, aşağı doğru fırçayı aşağı doğru çektireceksin. Evet, aşağı indireceksin. Yukarıdan aşağı. Evet. İşte böyle. Çok güzel oluyor. Adacığım sen ojelerini sürmeye devam et. Ben kanalımızı kapatıyorum.
Hadi.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Annenizin makyaj malzemelerini kullanmayın. Hadi bakalım aboneliğe.